Misafirler kıymetli konuklar, gayrimeşgul doğaçlama tiyatro gösterisine hepiniz hoş geldiniz.
Tatlım dedim de yaranamadım, meğer kızımızın aklı tuzlu değilmiş, böyle üstüne yapışmış. Görünce benim kalbim oldu tuzla buz.
Gayri meşgul.
Ne etmeli ne yapmalı, gittim markete, orada dolaştım reyonları ve sordum herkese. Nerede bulabilirim o çıbıklı şeyden? Pinokyo'nun çıbığı değil, çıbık krakerden. Çıbık, işte geldi kapına, elma dersem çıkma, armut dersem çık çıbık.
Seni ne yapacağımı buldum. Ne yapacağım? Çıkart bunu.
Başkasını yazarım ona çıbık. İşte geldi kapına, elma dersem çıkma, armut dersem çık çıbık na na na. Benim rapim komik, beğenmezse başkasını yazarım ona.
Beni sevmediğin için mi? Hiç önemli Yani başka birini sevdiğin için mi?
İşte geldi kapına, elma dersem çıkma, armut dersem çık çıbık na na na. Benim rapim komik, beğenmezse başkasını yazarım.